Bölgesel Amatör Lig'e yine rötar verildi.
Hı hı.
Türkiye Futbol Federasyonu Bölgesel Amatör Lig'in daha önce açıklanacağı, oynanmaya başlanacağı tarihi açıklamıştı. 17 Nisan olarak. Takımlar buna göre transferlerini yaptı. Teknik heyetler buna göre çalışmalarını yaptı. Futbolcular buna göre adapte oldu. Lig de buna göre hazırlandı. Statüsü belli olmayan bir sezondu. Daha önce Özel İdare Köy Hizmetleri Spor Kulübü Başkanı Nida Sinsi'yi konuk ettiğimizde öyle söylemişti. Daha statü çok net değildi. Ve şimdi futbolcular, yani bütün bölgesel amatör lig camiası 17 Nisan'da başlanacağına kenetlenirken sayılı günler kala ligin başlanma tarihinin daha da ötelendiği söylendi. Hatta belki de muallakta, yani başladı bile diyemiyor hiç kimse. Başlayacak da diyemiyor. Taşköprü Spor Kulübü Başkanı buna bir bildiri yayınladı buna karşı. Bu yanlıştan bir an önce dönüp maçları söylediğiniz gün ve tarihte başlatmanız gerekir. Kongreler yapılabiliyor, bütün müsabakalar oynanabiliyor. Milli maçlarımızı seyircili oynatmak konusu bile tartışılıyor. Halı sahalar açık, veteranlar maçlarını oynuyor. Dünyada hali hazırda seyircili oynanan futbol müsabakaları varken ne hesap içindesiniz de amatör futbolu oynatmıyorsunuz? Daha dün bütün futbolcuları aşılamakla ilgili faaliyetler olduğunu duyuyorken ertesi gün maçlar erteleniyor. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Son olarak sizlere tavsiyemiz, eğer bu hatadan, bu yanlıştan dönmezseniz ne oynatacak futbolcu bulabileceksiniz, ne oynatacak kulüp bulacaksınız. Sahip çıkıyoruz dediğiniz amatörü bitiriyorsunuz demiş Taşköprü Spor Başkanı Hüseyin Aytaç Altan. Gerçekten Türk sporunun lokomotif diyebileceğimiz, mihenk taşı diyebileceğimiz kilit bir rol oynuyor bölgesel amatör ligler. Bu liglerin başlamaması, başlayacak denip de başlamaması, insanlarla dalga geçer gibi bir kararlar alınması gerçekten üzüyor ve haklı bir isyanı teşvik ediyor kulüpleri.
Günlük kararlar. Ya zaten sezon başı geçtiğimiz yıldan beri en muallakta olan lig futbolda bölgesel amatör ligdi. Geçtiğimiz sezon bütün liglerin tamamlanmasına rağmen bölgesel amatör ligi ertelemişlerdi. Orada ekmek yiyen binlerce sporcu var. Yanlış hatırlamıyorsam 150-200 tane kulüpten söz ediyoruz. Türkiye'nin birçok ligine, iline, hemen hemen bütün illerine dağılmış 150-200 tane futbol kulübünün olduğu, senin de dediğin gibi aslında Türk futbolunun mutfağı diyebileceğimiz, genç sporcuların oynayıp yetiştiği, tecrübe kazandığı, yine oradan başarılı antrenörlerin, kulüplerin çıktığı bir ligden bahsediyoruz. Sezon başında bir karar vermediler bölgesel amatör ligle ilgili. Ocak ayına geldiğinde bölgesel amatör liglerin Nisan ayı içerisinde oynatılacağını açıkladılar. Kulüpler de buna göre kongrelerini gerçekleştirdi. Antrenörlerle, sporcularla anlaşıldı. Şimdi senin de bahsettiğin gibi özel idare Öncelikle önce can sonra canan demişler. Öncelikle ilimizi bölgesel amatör ligde temsil edecek olan Özel İdare ve Taşköprü Spor'un, ondan sonra da Türkiye'deki bütün bölgesel amatör ligde mücadele eden kulüplerin haklarını savunmak bizim boynumuzun borcudur. Çünkü onlar federasyonun aldığı bu karar doğrultusunda transferlerini gerçekleştirdiler, oyuncuları peşinatlarını ödediler. Hazırlık maçları, lisans ücretlerini ödediler.
Lisans ücretlerini federasyona yatırdılar.
Onun haricinde hazırlık maçları oynamaya başladılar. Bir de şimdi şöyle bir durum söz konusu. Bölgesel amatör ligde mücadele eden futbolcuların hemen hemen hepsi ek iş yapan, maçların oynanmadığı, özellikle geçtiğimiz yıldan itibaren hayatını idame ettirebilmek için farklı iş kollarında, sektörlerde çalışan isimler. Şimdi bu arkadaşlarımız bölgesel amatör lig oynanacak diye işlerinden ayrıldı. Belki de takımları yeni sözleşmeler imzaladılar, antrenmanlara başladılar. Şimdi bu tarz gündelik kararlarla Türk futbolunun yönetilmesi mümkün değil bence. Sanki yokmuş gibi, sanki futbol sadece profesyonel liglerden ibaretmiş gibi bir tutum Türkiye Futbol Federasyonu'na da Türkiye'de yakışmıyor bence. İşte bugün izlediğimiz İstiklal Yolu Gençlik ve Spor Kulübü'nün karşılaşması basketbol bölgesel liginde, Kadınlar Bölgesel Ligi'nde mücadele ediyor. Onun haricinde Yurdum Gençlik ve Spor Kulübü basketbol 2. liginde mücadele eden bir takımdı. Yani bu tarz karşılaşmalar oynanabilirken neden futbolda bölgesel amatör lig bu kadar uzatılıyor? Ben anlamakta güçlük çekiyorum gerçekten. Artık bir karara varıp ne zaman oynanacaksa tarihinin belirlenmesi, statüsünün açıklanması ve özellikle test noktasında kulüplere federasyon veya Gençlik ve Spor Bakanlığı nasıl bir destek verecek, bunların belirlenmesi gerekiyor bir an önce. Bu noktada da ben federasyonun ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın artık bu işe el atması gerektiğini düşünüyorum.
Serkan, sezon başından beri hani bu ekstrem bir durum, pandemi, salgın şartları ekstrem durumlar dedik. Bu noktada alınacak kararları sorgulanması noktasında hiç kimseye bir söz düşmeyeceğini, makul bir ortam ve zeminde hazırlanan bir programsa söylemiştik.
Hı hı.
Ancak alınan kararların da uygulanması gerektiğini söylemiştik.
Hı hı.
Yani federasyon yumruğu vuracak, bu böyle olacak diyecek. Tamam da yani bugün başlıyor, diyorsun ki sen Nisan'ın 17'sinde başlatacağım. Ondan sonra Nisan'ın bir hafta kalıyor 17'sine. İşte ben Mayıs'ın bilmem kaçına attım bu ligi. Yani böyle olmaz. Kararlılıkla alacaksınız kararınızı. Bilim kuruluyla beraberse, bilim kuruluyla, federasyonun bilim kuruluyla beraberse, onların bilim kuruluyla, sonradan işte lisans ücretlerini aldım koydum kasama.
Hı hı.
İşte giderleri aldım koydum kasama. Kulüplere masrafı yaptırdım koydum kasama. Futbolculara peşinatları ödettirdim, rahatlattım futbolculara. Pat ligi atıyorsun bilmem kaç hafta sonraya. O bile başlayacağı belli olmayan bir durumda. Gerçekten yazık ediyorlar. Sayın Başkan'ın söylediği gibi amatör futbolu bitiriyorlar.
Hı hı. Amatör futbol biterse Türkiye'de futbol biter. Çünkü bir evin ne kadar sağlam olduğu temelinden bellidir.
Öncelikle amatör sporları, yani futbolun temelini, mutfağını sağlam bir zemin oturtturmaları gerekiyor bence Türkiye'de. Zaten biz genellikle dış görünüşle ilgilendiğimiz için sağlamlık ve kalıcı projeler ortaya koymak bizim Türkiye'de pek tutmayan şeyler olduğu için Bölgesel Amatör Ligi de biraz böyle göz ardı edebiliyorlar bence. Şimdi Mayıs'ın ortasında lig başladı diyelim. Haziran ve Temmuz'a muhtemelen bu karşılaşmalar sarkacak. Ya havanın sıcak olduğunu düşünürsek, özellikle Temmuz ayında Antalya'da, İzmir'de, Adana'da, Maraş'ta, Diyarbakır'da bu illerde nasıl futbol oynatacaksınız? Ben çok merak ediyorum gerçekten. Çünkü bir de bölgesel amatör ligde mücadele eden takımların hemen hemen hiçbirinin saha ışıklandırması yok. Mecbur gündüz maçı olacak. Öğlen sıcağında bu futbolculara yazık değil mi? Yani madem böyle bir şey oynatmayı planlıyorsunuz, en azından sezon başında dersiniz ki biz aşılama takvimine göre bölgesel amatör ligi Mayıs ayının son haftasında veya Haziran ayı başında oynatıp bir ay içerisinde tamamlamayı planlıyoruz diye bir açıklama yaparsınız ve yaptığınız bu açıklamaya, bu plana sadık kalırsınız. Ama şimdi senin de dediğin gibi sezon başında bölgesel amatör ligle ilgili kararımızı ilerleyen günlerde vereceğiz diye sallayıp ondan sonra Ocak ayı geldiğinde Nisan'ın 17'sinde ligleri başlatıyoruz deyip daha sonra Mayıs. Şimdi Mayıs geldiğinde de Haziran'a mı erteleyecekler ligleri?
Muhtemelen.
İşte bunlara bir plan program dahilinde ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum ben. Buradan ekmek yiyen binlerce sporcunun, yüzlerce antrenörün de lütfen ekmekleriyle oynamasınlar.